Şimdi tavlanmak isteyen kadının belirtileri Part bir. Ön söz. Erkek seçer, kadın karar verir. Önce hemcinslerime birkaç ayar verip sonra da konuya <laughs> gireceğim. Kadınlar çok iyi bilir ki dürtülerini kontrol edemeyen, daha ilk birkaç görüşmede o malum şeyi talep eden erkeklerden bir halt olmaz. O erkekten kişilikli bir birey de çıkmaz. Kabadayılık erkeklik değildir. Zorbalıktır. Aklı başına hiçbir kadın tehlikeli davranış sergileyen birini tercih etmez. Ve yine aklı başına hiçbir kadın uçan kaçan güven vermeyen birini de tercih etmez. Ortalık yeterince manyak dolu zaten. Kadın güvenmek ister, korkmak değil. Eğer yapıyorsan şu mafyavari hareketlerden derhal çık. Seni istemeyen kadının peşinden koşmayacaksın. Ona rahatsızlık vermeyeceksin. Hiçbir kadın silik bir kişiliği kabul etmez. Erkek ne olursa olsun dik durmak zorundadır. Sünepeleşmeyin, ağlamayın, zırlamayın ve kadını zorlamayın. Başlamadan önce şuradan üç takını alırım. Beğen, yorum yap, takip et. Tak tak tak. Tavlanmak isteyen kadının belirtileri on maddede sıralıyorum. bir. Sık ve sıcak bir göz teması kurması. Bakışlarını kısa ama tekrar size yöneltmesi. Göz teması sonrası gülümsemesi. iki. Saçlarıyla oynaması veya kendi görünümüyle ilgilenmesi. Özellikle sizinle konuşurken saçını düzeltmek, kıyafetini <laughs> toparlamak gibi minik öz bakım hareketleri bir göstergedir. üç. Size doğru hafifçe yönelmesi, bedeninin, ayaklarının veya omuzlarının sizin bulunduğunuz yöne dönmesi. dört. Gülümsemesinin kolay veya doğal olması. Konuşmanız başlamadan bile size gülümseyerek yaklaşması. beş. Sohbet başlatmak için fırsat yaratması. Ortamla, yaptığınız işle, üzerinizdeki bir şeyle ilgili küçük bir yorum yapması. altı. Çok konuşması, hatta konuşma sırasında heyecanlı veya neşeli bir beden dili göstermesi. Enerjik bir ton, hafifçe eğilme, içten bir kahkaha gibi pozitif tepkiler. İş ve cilve diyoruz buna. <laughs> yedi. Sizi dikkatli dinlemesi ve başıyla onaylaması. Göz temasını koruyarak evet mimikleri yapması. Söylediklerinize ilgisini göstermesi. sekiz. Ufak temas fırsatları yaratması. Sosyal açıdan normlar, sınırlar içinde yani. El sıkışırken hafif sıcak bir tutuş. Kalabalıkta geçebilir miyim diye nazikçe dokunma gibi. dokuz. Sizin hakkınızda küçük sorular sorması. Buraya sık gelir misin? Ya da ne işle meşgulsün gibi tanışmayı açan meraklı sorular. on. Aşırı değil ama belirgin bir utangaçlık veya tatlı bir heyecan göstermesi. Hafifçe yanaklarının kızarması, gülümserken bakış kaçırma ama yine de göz temasına geri dönmesi. Tavlamak isteyen kadının belirtilerini Part ikide devam edeceğim. Siz de yorumlarda fikrinizi yazabilirsiniz. Yorumları okuyorum.